Yap Osman.
Ah, başladık.
Ben voice mu?
İşte bu. Eren.
Lingangu lingu lingu wata lingangu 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 lingu lingu wata lingangu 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 lingu lingu wata lingangu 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 lingu lingu wata lingangu
Ya dur dur.
Ya bir sus sus sus.
lingangu.
Eren bizi çekti. Lan bir sus.
Selam aleyküm aleyküm selam.
Sus lan. Oğlum biri geliyor bu arada.
Oo oo oo.
Deprem oldu amına koyayım.
Alır sikeyim korktum.
<laughs>
Duracağım ya.
Bar
Bombardino.
bar Bombardiro crocodilo, cholerny latający.
Aha. Oğlum. Lan ne buldum? Ne buldum?
Ne buldun lan? Bu ne? Ha çok iyi lan.
Ya çarptım, dokuz lirası gitti. Eren, Eren.
Ya dokuz lira eksiktin seni ya. <laughs>
Eren bırak. Eren bırak bırak. Engelliyor ya. Al, al arabayı getir onu.
Sus. Adam burada sus. Adam burada sus. Adam burada sus.
Nerede lan?
Alper'i öldürdü daha yeni.
Mal Alper. Diyoruz onu.
Aa şey şey. Osman satış yerine götürecek.
Sus sus.
Osman.
Tamam gitti gitti. Bunu nereye götürecek?
Satış yerine satış yerine Alper'in kafasını götürünce onunla birlikte canlanıyor.
Satış yeri en başta mı?
Para toplayacağız o yüzden.
En başta mı?
Ya şu kafaya at şuraya da götürürüz sonra. Kafaya at şuraya.
Ha.
Alper'i sonra götürürüz. Dursun orada.
Eee,
Gel. Gel.
<laughs> Tam oturdu buraya.
Şşş. Sus.
Lincoln. Yapma yapma yapma.
Olha a mensagem.
Gerizekalı ya.
Osman ya. <laughs> Amına koy.
Vallahi aptal bu ya.
Eren gerizekalı mısın sen amına koy. Beni duymuyorsunuz değil mi lan?
Ben duyuyorum. O oradayken duymuyorsun ya.
Hayır yani az önce duymadın değil mi? Az önce duymuyordun.
Evet evet. Yok. He, gerizekalı. Bir şey de yapmayacak. Kendisi de ölecek ki.
Salak herif ya.
Kendisi de ölecek ki.
<laughs> Aptal am-
Nasıl duymuyor?
<laughs> Çok iyi ya. <laughs> E, çok iyi ya.
Dur lan. Amına koy.
Allah. Oha. Ne yapıyoruz?
Oğlum nereye geldik?
Bu ne? Ne yapacağız?
Oha otuz sekiz bin. Çek şunu, birlikte çekmemiz lazım. Gel gel. Gel gel.
Beyler yirmi dört bin var ama. yirmi dört bin var Osman.
otuz sekiz bin var.
Tamam hadi gel gel beyler gelin. Çek çek baba. Nereye getiriyoruz?
Herhangi bir yer.
Buraya değil mi?
Amına koy.
Oha öldü.
<laughs> beş gitti.
Aşağı mı atacağız? Ne yapacağız?
Hepsini toplayın, hepsini toplayın, hepsini toplayın, hepsini toplayın, hepsini toplayacağız, hepsini. Yardım edin lan.
Gel şuraya!
Am Lan yardım etsenize.
Ha tamam attım attım. Tamam ya.
Baba çek, am koyayım, çek şunu, çek çek. Adam sırada kaldı. Yeter yeter baba, bak parası kafi amına koyayım amına.
Devirmeyin! Devirmeyin!
Dur abi bekle, şampuan buldum.
Bırak bırak. Bırak tamam tamam.
iki iki yüz şarap buldum amına.
Ya ooo parası bitti.
<laughs>
Lan o ah. Oğlum elli üç canım gitti hiç kılıçtan.
Oğlum elinde silah var, vururum bak ha.
Balta var lan.
Yapma yapma yapma.
Vurma!
Salak.
Aşağı çık!
<laughs> Ah. Hayır hayır. Ha, hasar veren. Ha, nerede lan?
Amacımız hasar ver. Bence bir amacımız birbirimize hasar vermek bu arada. <laughs> Ürünler gidiyor salak!
Yes be. Hayır. Ne oluyor lan? Kazandım.
En son birini ölmeye çalışıyor Survivor gibi.
Bam.
Şey kralı. Kaybeden kral Osman.
Kaybedenler kralı. Fenerbahçeli oldum.
<laughs>
<laughs>
Doğru doğru düzgün oynayacak.
Oyun eğlenceli de bizim beynimiz yetmiyor ya.
Hayır sen malsın.
Ya bak baba olay şu. <laughs> En bir kere sana bir şey sormak istiyorum.
Heh.
Niye tek kişi kalmış adamı da teyze telefonu seviyorsun amına koyayım sen?
Oğlum canlandırabilecek miydim sizi?
California Girls.
Hey yo! Tung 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 sahur.
Yo, I just joked the band director.
Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur konon.
Ben düğün seni arıyorum şu an. Yanlış anlamayın. Ha buldum. <laughs> Bas ya amına hadi hadi.
Dur dur dur. Dur. Eren Eren dur dur Eren dur.
Bu arada.
Vid- videoda nasıl acaba?
Beyler sesim nasıl acaba?
Evet.
Osman.
Heh.
Kardeşim sesim nasıl acaba?
Çok kötü.
Eyvallah.
Aha bu ne lan?
Nice bonfiyozof da
Eee, he, satış yeri galiba.
Hayır.
Beni filozoflara girmez ve ilişki.
Yürü yürü sus sus.
Ömrü versen gönlü verirdim.
Sus.
Kim niyeti verse gel.
Sus sus sus. Adam sus çocuk sus.
Tamam tamam.
California. Aha. Oh.
Sen niye böyle oldu?
Oh iki bin sekiz yüz.
Oğlum yara yiyeceğiz gibi bir hissediyorum bak ha.
Gel gel iki bin sekiz yüz dur.
Ya taşın amına. Ya Osman senin amına koyayım ben ya.
Eren arabaya zıpladı. Eren arabaya zıpladı. Eren arabaya zıpladı. Kırdı elması.
<laughs>
Nasıl oğlum?
Yani buraya zıpladım böyle araba kalktı ama.
Bombardiro
Siz neredesiniz?
Adam önümde. Adam önümde. Adam önümde. Adam önümde. Önümde adam.
Eren'e bak.
Önümde. Adam dur, dur lütfen.
Kongking Kalongpong, Edi Farata.
Geliyor, geliyor. Hayır. Yapmıyorsun, yapmıyorsun. Hadi bye. Ben buradan kapısını kapatıyorum arkadaşlar. He. Aynen.
Ya bu benim karizmamı kaldıramaz.
İşte bu. Gel gel. Ya bu çocuğa niye veriyorsun ki eşya alma işini? Her şeyin ağzına sıçtı.
Salak ya. Dur. Başla başla. Mouse niye böyle lan? Wow.
Ya Rocket'te falan mı gitseydik biraz da ya?
Hayır.
And now, it's time for the moment you've been waiting for. One, two, three, ready? Miku Miku.
Aynen. Ya basıyorum ben de yedi bin gözümden çıkartırım ya. Amına koyayım.
Arabayı al gel. Bak şimdi. <laughs> Nasıl direkt buldum lan ben?
<laughs> Ya siktir git şuradan ya.
Aha. iki bin altı yüz.
Yeter o bize ya. Koy amına. Bas.
Bobrini Coco Cossini.
Aa, testere. Oğlum. Oğlum.
Bu ses ne oğlum?
<laughs> Oğlum dur. Ben yapmıyorum dur.
I- I- Isırgan otu.
<laughs> Isıran kitaba bana koy.
Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt ordusu. Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi.
Ya. Ben gene öldüm ya. La öleceksin öleceksin öleceksin. Arkana bak. Gerizekalı ölecek ki.
<laughs>
Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt ordusu.
Bek.
Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi. Altaylarda fırtına olur. Bozkırlardan gelen.
Ay gene oldu. Alper çok sesli. Vallahi çok sesli bu adam.
Monday, Sunday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Every day is functional orgasm day.
Deli ya. Ya yeter yeter ya.
Are you coming?
Acı bu çünkü.
Hayır değil.
Ya bu. Yoksa ne gibi oynayalım oğlum? Sırf bunu şu an elledik lan. Değil mi lan? Hoppa.
Amına koyayım, küp var küp. on yedi yüz hadi gel. Tekte tekte bitti. Vur. Kaldır şunu.
Başım ağrıdı. Vallahi başım ağrıdı ya.
Kaldır amına koyayım koy. Siktir geç şunu şuna geç. <laughs> Dur Allah Allah.
Bitti. Hadi gidiyoruz.
Bitti amına. <laughs> Git şuradan ya.
Hani?
Arkanda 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 amına kodum. Arkanda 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 avru.
Arkamda salak arkam.
Fuck you, get out of here.
My style is ridiculous.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel hırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel hırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
Benim oynadığım bir oyun var. LOL. Orada ben Morgana'ya bir
Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü düşmanların kahrolsun.
Koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu arada ya. Bu hayatta bir sikim doğru gitsin ya.
Yürü yürü yürü, yolumuz uzun, börü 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 düşmanların kahrolsun.
Sus sus sus.
Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de
Ya amına koyayım. Kulağım sikildi yeter be.
Aa, abi bu adam hiçbir şey yapmadı sabahtan beri sadece müzik çalıyorsun ya. Hiçbir şey yaptığın yok ya.
Diyene bak ya, yarım saattir bok gibi bir şey açmışsın onu dinletiyorsun bize.
Ya oğlum. Manyak mısınız? Durun lan bir. Yani arabanızı da şimdi sizin de bekle ama.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs>
Gel gel. Heh. Mutlu musun lan?
Amına koyacağım ya. Bir siktir doğru gitsin bu hayatta ya.
Lan bu kim? Ha, Eren'miş. Ya artık üstüne sürmüş arabayı. Yeter.
Kaldırsanıza şunu. Kaldırın şunu, kaldır. Salak mısın?
Adam ayarı versene amına.
Ya gerizekalı daha yeni o on binlik şeyi ya attı patlattı gerizekalı mango. Mango, ma malgo, mango, mango, mango.
Ya o kardeşim bir sürü araba sürüyorsun, beni sinir etme.
Kong King Kalong Pong.
Mango mango.
Şu şekilim şu an yani.
O şimpanzini bananini. Moka moka moka.
Oğlum sakat mısın? Ne yapıyorsun? Yapma yapma.
Değeri azalmıyor ki. Gaz bitti ya.
Bana yemek ver amına koyayım ya.
Talantan vibratuder triki traka treka trulas ping pan pipi potato.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına?
Trilili minilixo tra trelal trolol talal pola tini tikini tilin tarnit nit nitini tini tinit. Sigma skibidi bidi bidi bin bin bidi lini tiri titi tiri titi bang bong bang bong sigma rigma ligma tigma pigma sigma pig.
Ya siktir. Beni niye öldürdü bu ya? Heh. Kusmaya başladım.
Amına koy. Ya ananın.
Ve açmıyor bana yemek.
Ne yapıyor oğlum bunlar ya?
Yalnız ben de Filistin soykarım falan da yoğurdu kızlar güzelmiş amına koyayım ya.
Ya ananın amına koy.
Yapacağınız işe sokayım ya. Çıkın amına.